Beautiful Food katkılarıyla yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik, artık yavaş yavaş filo güvercinlerine geçeceğimizi söyledik. Şu anda güzel bir göv nakışıyla göv kırınfilli aldık. Birazdan sizlere göstereceğim. Kesinlikle ve kesinlikle iddialı değiliz. Basamaklara emin adımlarla birer birer küçük küçük çıkacağız. Orta segmentli bir kuş aldım. İyi süperstar kuşun kötü yavrusunu aldık. Biz bütün dostlara bunu öneriyoruz. Nesli belli olmayan kuşları almayın lütfen. Örnek veriyorum, tamamen örnek veriyorum. Ben bunu atıyorum 5 TL'ye aldım. Siz aynısı bende 1 TL'ye var diyebilirsiniz ama nesli yoktur. O yüzden iyi kuşun kötü yavrularını alarak içlerinden altından da daha güzel yavrular geleceğinden emin olabilirsiniz. Hem daha az para harcamış olursunuz hem de kaliteli kuşlar almış olursunuz. Bunun bilgisini vereyim. Daha fazla sizi bekletmeden kuşumuzu gösterelim. Kuşlarımız burada dostlar. Yaklaşık 12 saatlik yoldan geldiler. Sağ olsun gönderen abimiz de buraya gerekli olan bilgileri yazdı. Birazdan kuşu göstereceğim. Abimizin ismini vermedim. Kendisinden izin almadan böyle bir şey yapmak istemedim. Eğer ilerleyen zamanlarda isim ver derse de ismini veririz. Aslında abimiz bizim danışmanlığımız diyebiliriz. Bize birkaç bilgi verdi ama şu anda biz o bilgiye uymadık. O bize dedi ki kesinlikle ve kesinlikle kuşlarını kimseye gösterme, bir yıl üret. Bir yıl ürettikten sonra insanlara, camiye göster dedi. Biz dayanamadık. Sizlere göstermek istedik. Şimdi kutuyu açacağım. Ondan sonra kuşları sizlere göstereceğim dostlar. Bu arada kanalımıza abone ol diye saçma sapan cümleler size kurmayacağım. Bunun gerçekten hiçbir etkisi olmadığını tespit ettim. Kanala abone olmayabilirsiniz. Bildirimleri açmayabilirsiniz. Ama beni izlemeyi ihmal etmeyin diyerek videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, şu anda aslında burayı biz karantina odası yapacaktık ama şu anda açık. Kuşlarımızı buraya koyacağız. Daha yer yapmadık. Daha önce söyledim. Burayı çok güzel yapacağız ama Şubat ayında başlayacağız. Neden Şubat ayında başlayacağız onu da söyleyeyim. Hem yağışlar azalacak, hem de bahar zamanı kuşlar daha güzel gözükür. Güzel bir ortamla sizlere görsel bir şölen yaşatmayı düşünüyoruz. Hemen şöyle kutumuzu açalım.
Kuşların sağlığına da bakacağız. Nasıl diye. Şimdi ben açık konuşuyorum. Filo güvercinlerinden o çıkacak. Filo güvercinlerinden çok iyi anlamam. Profesyonel değilim ama rengi falan gerçekten çok güzel. Abimizin eline, emeğine sağlık diyorum. Şunu şöyle birinciyi bırakayım. Şu anda korkuyor, kendini tam göstermiyor olabilir. Videolarını çekmişti abimiz, izledik. Kınıfır diyen var, karanfil diyen var. Gerçekten bu da güzel. Şöyle söyleyeyim. İyi kuşların kötü yavruları olduğu için bunun nesli daha iyi olduğunu, erkekten daha iyi olduğunu söyledi abimiz. Lakin şu anda yani kanı söylemiyorum. Görsel olarak erkeğimiz daha iyi. Bu da dişimiz. Gayet güzel kuşlar. Şöyle ben kamerayı alayım. Burada bu arada yeğenim Cumali. O da yavaş yavaş kuşları aşılıyoruz. Daha önce de videolarımızda çok küçüktü. Yaklaşık 6-7 yaşındayken videoları da görmüşsünüzdür. Eline emeğine sağlık Cumo. Kuşlarımız bunlar. İnşallah güzel yavrular alırız. Nakışları falan, nakışlarının güzel. Fiziği de güzel. Dişi daha nesilliymiş ama erkeğin şu anki tipi daha güzel. Yeni buraya geldikleri için kendilerini de ifade edemiyorlar. Vücudunu gösteremiyor olabilir. Çok büyük risk aldık. Güzel paralara da aldık açıkçası. Biraz paraya kıydık diyebiliriz. Risk almamızın sebebi de şu anda tam bir hastalık havası var. Mevsim geçişleri başladı. Malum biliyorsunuz. Gece soğuk, çok soğuk oluyor. Gündüz de sıcak. Gece gündüz ısı farklılıklarından dolayı kuşları hasta etme ihtimalimiz çok ama çok yüksek. Bakalım hayırlısı diyelim. Hem tarafıma hem de sizlere hayırlı olsun. Bu kanal sizlerin sayesinde var.
Bunun bilgisini verim, hem size hem bize hayırlı uğurlu olsun. Yani yer nereye yapacağız şu anda bilmiyorum ama belki bu arada müsevvetimiz şu anda yatıyor. Bakın yuvalıkta yatıyor yumurtanın üstünde ama boş çıktı. Bu arada Entel çiftçiye selam olsun. Güzel bir ilaç verdi. Onu kullanacağız. Kesinlikle ve kesinlikle kuşların yumurtalarının dolu olacağını söyledi. Erkeğimizin kafasını görüyorsunuz. Erkek inanılmaz çok büyük nesilli, Dembaba nesilli erkeğimiz. Ayağında hafif bir yamukluk var. Ondan dolayı da belki ilk seferde yumurtası boş çıkmış olabilir. Bakacağız. Gerekli ilgi alakayı göstereceğiz. Yine burada sarı nakışlarımız var. Yani sarı nakışlarımız nesilli, dişi nesilli ama dişi de maalesef ayağı topallıyor. Kanadı düştü. Kanadında uğur var. Dişiyi kaybetmek üzereyiz. Dişi erkekten daha nesilliydi. Erkeğin neslini bilmiyoruz. Erkekte gövde olarak çok kalın. Ama fiziğini göstermiyor. Dik değil. Dişi de ayağı topal olduğu için dik değil. Yoksa inanılmaz derecede dik bir güvercin de. Az önce de belirttim. Bunlara Entel çiftçiden alta da açıklamaya da numarasını bırakacağım. Gerekli vitamin mineralleri, probiyotikleri, antibiyotikleri kendisinden danışarak, veteriner hekiminize danışarak alabilirsiniz. Yine burada az önce aldım. Şuraya koydum. Beautiful Food sağ olsun probiyotik gönderdi. Mamamızı gönderdi. Mama da şurada bakın poşette. Şöyle göstereyim. Sağ olsun dostlarımız desteklerini esirgemiyorlar. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın demeyecektik. Alışkanlıktan söyledik. Kanalımıza, tarafımıza kuşlarımız hayırlı olsun. Şurada yine bakıcılarımız var. Geçmiş videolardan izleyebilirsiniz. Ne dersiniz? Burayı da söküp komple mi yapayım ya da sadece bu alana filo güvercini yapabiliriz. Şu kafesten bir tane daha var benim. Bir arkadaşımda pick-up bulursak ondan da onu getireceğiz. Bunlara da koyabiliriz. Yani şu an bunun yerini düşünemiyorum. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Videoyu kapattıktan sonra nereye koyacağımı düşüneceğim. Ondan sonra yine size bir video çekebilirim ilerleyen zamanda. Yoldan geldiler. Suyunu falan koydum. Aslında bir hafta burada kalmaları lazım ama hem yerleri dar hem de havalar çok soğuk. Risk alıp şuraya iki bölme yapacağız. Bakın bir tanesini koydum. Öyle bir denemelik bir şey yaptım. Şöyle göstereyim.
Şurası ayrı bir bölüm. Burası ayrı bir bölüm olacak. Geçici buraya koyacağız. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi daha güzel yerler yapacağız. Şu anda sağlıklılar. Sağlık hani sıkıntısı yok. Yemlerini yiyorlar. Sularını içtiler. Birazdan şuraya alacağım. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.